Arkadaşlar videoya geçmeden önce size Batuhan'ın kanalını tanıtmak istiyorum. Gelip abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Son videosuna da gelip şöyle bir like atıp yorumlara da kalp atarsanız çok sevinirim. Kalp atan birkaç kişiye abone olacağım. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Hepiniz yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar beklenen soru cevap videosunu çekiyorum. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Sıkılmayın diye de arkaya bir oyun videosu koyuyorum. Sizler için bir oyun videosu hazırladım. P P montaj tarzında. Onu izlerken ben de sizlere soruları cevaplayacağım. Hepiniz videoma hoş geldiniz tekrardan. Discord'dan ve YouTube'dan bana merak edilen soruları bu videoda cevaplıyorum. Başlayalım. İlk soru, facecam ne zaman? Evet, bu çok sorulan bir soruydu. Hemen cevaplayalım. Facecam'i on K'da ya da on K üstü böyle on bir on iki K'da yapmayı planlıyorum. Fakat önce kendime bir kamera almam lazım. Umarım o zamana kadar alırım ve sizlere de bir facecam videosu yayınlarım arkadaşlar. Çok istiyorsunuz biliyorum. Umarım da yayınlarım yani. Neyse, diğer soruya geçelim. Sevgilim var mı? Hayır, sevgilim yok arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. İsminin anlamı ne ve nereden geliyor demiş. Şimdi ismimin bir anlamı yok. Zaten öyle bir videom var. İsmimin bir anlamı yok. Nereden geliyor? Ben Minecraft'ı bırakmıştım. Böyle Badlion kapandıktan sonra bırakmıştım. En az bir altı yedi ay falan oynamadım sanırım. beş altı ay falan oynamadım. Ve tekrardan dönme kararı aldım. Bunun için bir hesap açmam lazımdı. Hemen isim düşündüm. Bana X ve Q harfi. Cidden isim de çok hoş duruyor. Çok güzel, seviyorum yani o harfleri. O yüzden X Q'yu koydum. Sonundaki Ers benim Ersoy'un Ers'i, öyle kafadan atılmış bir şey. Ve Xquers diye bir isim çıktı. Ve bu isimle başladım ve bu isimle de devam ediyorum ve değiştirme niyetim de asla yok. Cidden güzel isim bence. Neyse, diğer soruya geçelim. Önceden C S G O oynarken neden Minecraft'a geçtin? Ben Minecraft'ı bıraktığım zaman C S G O veya başka tür oyunlara geçtim ve oyunlarla devam ettim. Oyunları oynadım arkadaşlarımla, fakat sonradan bunlar da sıktığı için Minecraft'a dönme kararı aldım ve CraftRise'a başlama kararı aldım. Ve hesabımı açtım ve başladım. Diğer soruya geçelim. YouTube'a başlarken gelişeceğini düşünüyor muydun? Arkadaşlar bu soru artık klasik gibi oldu. Bence hiçbir YouTuber YouTube'a başlarken gelişeceğini düşünmüyordu. Bence yani, şimdi yalan olmasın yani. Yani bence böyle ve ben de tabii ki düşünmüyordum. Başladım. Her gün video attım. İlk sessiz videoyla başladım. Sonra sesli videoya doğru ilerledim ve şu anda videolar atıyorum. Yani emek verdim. Emeğimin karşılığını da aldım ve alıyorum da, cidden teşekkür ediyorum sizlere. yedi bin iki yüz abone olduk zaten. on bire de çok az kaldı. Benim hedefim on bin abone. Umarım da oluruz yani. Minecraft'ta nasıl başladım? <laughs> Evet, bu da sorulan biraz soruydu. Minecraft'ta nasıl başladım? Ben Minecraft'ta daha başladığımda bilgisayarım daha yoktu. Ben internet kafede oynuyordum. Genellikle millet internet kafede şey oynar ya, C S falan, C S bir nokta altı, LoL falan. Ben Minecraft oynuyordum. Ve herkesin de garibine gidiyordu aslında. Çoğu kişi oynamıyordu aslında. O zamanlar tabii iki bin on beş iki bin on altı falandı sanırım.
Ee, bir sunucuda Faction oynuyordum. Faction oynuyor oynuyor. Sonra ben eve bilgisayar aldım, internet aldım derken biraz daha Faction oynadım. Sonra Faction sıktı. Sonra P V P'ye atıldım ve P V P ile de devam ettim ve şu anda buralardayım. Seni YouTube sürecinde en çok zorlayan şey ne oldu? Beni YouTube sürecinde en çok zorlayan şey bilgisayarım oldu tabii ki. Pek iyi bir bilgisayarım yok. Yani oyun oynamak için iyi bir bilgisayar, fakat video için biraz kötü bir bilgisayar. Ben bir render için şu an bir dört beş saat bekliyorum. Ve bu dört beş saat içinde bilgisayar çok yoruluyor ve kasıyor, çok şeyler oluyor. Fakat umarım değiştireceğim, yeni bir bilgisayar alacağım inşallah. O zaman sizlere tabii ki daha kaliteli, daha güzel videolar atacağım. Kaç yaşındasın? on altı yaşındayım. iki bin dört doğumluyum. altı Şubat iki bin dört. on K özel ne gelecek demiş. on K özel facecam arkadaşlar tabii ki. CraftRise'da nasıl yetkili oldun? Bu numara çok soruldu ve artık şu videoda cevaplayıp daha da cevaplamak istemiyorum. CraftRise'da arkadaşlar ben başvuru yaptım. Başvurudan sonra üç dört ay sonra bana geri dönüş geldi. Böyle yardımcı oldum, yetkili oldum yani. Bunun bir şeyi yok. Başvuru yaptım, oldu. Bu kadar basit. Şu an yetkili alımları açık mı diyeceksiniz? Hayır, kapalı diye biliyorum ben. Kapalı büyük ihtimal. Başvurularda kapalı. Diğer soruya geçelim. CraftRise'de yetkili olmadan önce makro muydum? Ben asla makro değildim. <laughs> Bana çok kişi makro hile diyordu. Hatta videolarımda dahi diyen vardı. Benim ilk videolarımda makrosun vesaire diyenler vardı. Tabii ki takmıyordum. Ben asla CraftRise'da makro ya da hile açmadım ve açmam da yani, niye açayım? Boş bir iş yani bence. Neyse, diğer soruya geçelim. Oyun ayarlarını gösterecek misin? Oyun ayarlarım diye video var sanırım fakat bir daha da çekeceğim, merak etmeyin. Yeni oyun ayarlarım var, F P S arttıran. Bunları sizlere vereceğim. Geçelim diğer soruya. Nerelisin ve nerede oturuyorsun demiş. Samsun'dayım ve Samsun'da oturuyorum arkadaşlar. Kavgalı olduğum bir YouTuber var mı demiş. Hayır, kavgalı olduğum bir YouTuber yok. Olmasını da asla istemem. Çünkü boş bir iş bence kavga. İki kişi emek veriyor ve emeklerinin karşılığını almaya çalışıyorlar. Niye böyle aralarında kavga olsun? Bence boş iş yani. Çünkü arkadaşlar YouTuber arasında kavga olursa onların izleyicileri arasında da bir şey olur. Mesela bir YouTuber sallıyor ona bir kanalında diyelim. O izleyiciler gidip o çocuğun kanalına gider, küfür eder ya da dislike atar vesaire ve bu çok kötü bir şey yani, emeğe saygısızlık bu yani. O yüzden asla da olmasını istemem. Diğer soru, neden jitter yapmıyorsun? Jitter bence benim için boş iş. Mouse'un hem ömrünü azaltıyor hem de mouse'u ne bileyim değişik hallere sokuyor. Ben normal tıklamamla iyiyim ve çoğu jitter yapan kişilerden daha iyi oynadığımı düşünüyorum aslında normal tıklamayla. Ve önemli olan jitter ya da normal tıklama değil zaten. Önemli olan aim'iniz arkadaşlar. Aim'iniz kötüyse jitter da yapsanız bir fayda etmez yani. Jitter yapıyorsunuz fakat daha adamın üstüne daha aim'ini getiremiyorsunuz yani. Bu bir fayda etmez yani. Önemli olan aim yani benim için. Başka bir şey yok. Instagram hesabım demiş. Bu arada arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Instagram hesabım benim dün ya da önceki gün kapatıldı ve yeni bir Instagram hesabı açtım. Onu da şu an ekranda ve açıklama kısmında görüyorsunuz. Takip ederseniz çok çok sevinirim. Çok <laughs> lazım şu an. yüz takipçi falan var. Diğer Instagram'ım iki buçuk K'da, iki buçuk binde kapatıldı.
Bu Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. D M'de yazarsa zaten cevap veririm, merak etmeyin. Ben Instagram öyle şey, yani Instagram'ı YouTube için kullanmıyorum ben. Genellikle video izlemek için, sizlerle konuşmak için giriyorum yani. Cevap da veriyorum. Instagram'dan takip etmek isterseniz açıklama kısmında da var. Sevinirim yani. Küçükken yaşadığım kötü bir olay. Küçükken yaşadığım kötü bir olay yok aslında. Aynen yok ya benim küçükken yaşadığım kötü bir olay. T'de hedefin ne demiş? on bin abone arkadaşlar. Sonra da elli bin abone. Evet, Discord'daki sorular bu kadardı. Biraz da YouTube'dan alalım isterseniz. Çünkü YouTube'da da bayağı soru var. Başka oyun videoları gelecek mi Minecraft dışında demiş. Arkadaşlar bunu ben burada cevaplayayım. Ben bu kanala Minecraft'tan başka hiçbir oyun videosu atmayacağım. Fakat biraz daha gelişelim, böyle on beş bin falan on bin aboneye geçelim. Ben bir yan kanal açmayı düşünüyorum ve on yan kanalda sizlere başka oyunları izletmek istiyorum yani. Umarım da bu da olur yani. Pek bir şeyim yok. Bu kesin bir şey de değil. Ama yapmayı planlıyorum. Ee, Regedit kullanıyor musun? Hayır, Regedit kullanmıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bazıları bana Regedit diyor. Olta hızından dolayı. Fakat ama Regedit'im yok. Bilgisayar özellikleri ne demiş? Arkadaşlar benim ekipmanlarım ve bilgisayar özelliklerim kanalımın hakkında kısmında yazıyor. Oraya giderseniz inceleyebilirsiniz her şeyi. Orada her şey yazıyor. Hiç video çekerken ikiz kardeşinden oda baskını yedim mi? Evet yedim. Çok normal. Çünkü ben genellikle gece çektiğim için videolara bazen kendimi kaptırıp bağırabiliyorum. Ve bağırınca da odaya baskın atıyor. <laughs> Niye bağırıyorsun vesaire diye. Ar- arada olabiliyor. Video çekme programın ne ve edit programın ne demiş. Arkadaşlar edit programım Sony Vegas on yedi, video çekme programım ise Nvidia Shadowplay. Nvidia yani ekran kartınız varsa zaten bilenler bilir. Onlara özel bir video çekme programı var. Onunla çekiyorum. YouTube'a kaç yaşında başladın? YouTube'a ben on beş yaşında başladım ve şu anda on altı yaşındayım. altı Şubat iki bin dört doğumluyum, on altıma girdim, on yedime doğru gidiyorum. Bu arada bir iki gün önce ya da üç gün önce falan YouTube başlayalı bir yıl oldu. Tam bir yılımızı doldurduk ve bir yılda yedi bin iki yüz abone olduk ve dört yüz K izlenmeye sahip olduk. Toplam cidden çok teşekkür ederim destekleriniz için. Adamsınız, iyi ki varsınız. Umarım da bu sene sonuna kadar on bin oluruz. Diğer soruya geçelim. Oda vlog çekecek misin? Evet, oda vlog çekeceğim fakat şu ayın sonunda ya da diğer aya ben odamı yenileyeceğim. Çoğu şeyi yenileyeceğim ve ondan sonra sizlere bir oda vlogu atacağım, merak etmeyin. Belki sekiz K'ya denk gelir, sekiz K özel oda vlogu atabilirim. Chucky ve Raufa ile ne kadar tanışıyorsun demiş biri. Chucky ile biz iki buçuk yıldır tanışıyoruz. Mehmet abi ile de bir buçuk yıl oldu bu. Evet evet bir buçuk yıl oldu. Evet, sorular bu kadardı. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Açıklama kısmında Discord sunucum var, kesinlikle gelmeyi unutmayın ve yeni Instagram'ım da var. Ona da bir takip ederseniz çok sevinirim. Discord'a kesinlikle gelmeyi unutmayın. iki bin kişi olacağız Discord'da da. Cidden çok çok sevinirim. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakuleyi, Tarçın'ı? Elmalara gelince çocuklar.
Sevinince tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.